Negan, The Walking Dead evreninin en dikkat çekici ve en çok tartışılan karakterlerinden birisi aslında. Bu karakter altıncı sezonun finaline karşımıza çıkıyor. Dizinin en unutulmaz girişlerinden birisini yapıyor aslında. Kendini sadece bir lider olarak değil, aynı zamanda bir kurtarıcı olarak tanıtıyor bizlere. Bu karakterin en çarpıcı özelliği de şu: karizmatik ama bir o kadar da acımasız bir lider olması. Aslında onu ilginç yapan tam olarak da bu. Bir yandan aşırı katı kuralları olan bir diktatörken diğer yandan kendi topluluğunu hayatta tutmaya çalışan bir lider. Peki size soruyorum, bu karakter gerçekten bu evrende kötü bir karakter mi? Evet, altıncı sezonun final bölümünde Negan karakteri karşımıza çıktı ve gerçekten inanılmaz kötü bir karakter olarak karşımıza çıktı. Çünkü bu seride gerçekten izlemekten keyif aldığımız insanları bu karakter öldürmüştü. Abraham ve Glenn. Abraham için aynı konuları söyleyemem, kendi fikrim, ama ben gerçekten Glenn karakterini çok seviyordum ve bu diziyi ilk izlediğimde gerçekten Glenn'in o şekilde öldürülmesi aynı şekilde bir izleyici olarak beni de inanılmaz sinirlendirmişti. Ama şimdi şöyle düşünmemiz gerekiyor. Acaba bizim Negan'dan bu kadar nefret etmemizin sebebi onun gerçekten kötü bir karakter olması mıydı? Yoksa biz bu hikayeyi sürekli Rick Grimes'in gözünden, Rick Grimes'ın üzerinden izlediğimiz için mi Negan karakterinden bu kadar nefret ettik? Olaylara kısaca Rick Grimes'ın perspektifinden bakacağım. Bizim için ana karakter, yani bu serinin ana kahramanı. Hikaye sürekli onun etrafında döndü. Onun kayıplarını gördük. Onun sürekli acılarını yaşadık. Bu yüzden Rick'in düşmanlarını otomatik olarak zihnimize kötü olarak kodladık. Evet, Negan Rick'in bütün arkadaşlarını öldürdü. Rick'in topluluğunu sömürdü ve onun liderliğini sürekli tehdit etti. Eğer aynı hikayeyi Negan karakteri üzerinden izleseydik o zaman belki de Rick Grimes'ı kendi düzenini bozan bir isyancı olarak görecektik. Olaylar tam olarak burada Negan'ın perspektifinden bakmakla başlıyor. Negan'ın gözünden bakarsak işler bambaşka gözükebiliyor. Negan binlerce insanı kendi himayesinde hayatta tutuyordu. Kendine göre bir düzen sağlamıştı. Kaos dolu bu evrende insanlar onun sayesinde hayatta kalabiliyordu. Kendisine ve grubuna kurtarıcılar adını verdiği grupta insanların güvenliği için bu grubu kurduğunu düşünüyordu. Rick ve ekibi ise yabancıydı. Yani tanımadığımız insanlardı Negan'ın açısından. Rick, Negan'ın adamlarını öldürdü hatırlıyorsanız ki. Henüz daha dizide Negan karakterini görmemişken Rick ve adamları Negan'ın adamlarının olduğu birçok karargahı basıp uyuyan insanları orada öldürdü. Yani aynı hikayeyi biraz tersine çevirdiğimizde Negan'ın yaptığı şey aslında bir misilleme. Onun gözünde Rick Grimes anarşi çıkaran, savaş çıkarmaya çalışan, grubunu ise tehlikeye atan bir düşman olarak karşımıza çıkıyor. Yani Negan karakterinin gerçekten savunamayacağımız konuları tabii ki de var. Yani yönetim biçimi korkunç, insanları korkuyla yönetmek acizliktir. Glenn ve Abraham'ın ölümü, kadınları zorla kendisine eş yapması. Bunları hiçbir şekilde savunamam zaten. Ama diğer yandan Negan karakteri aynı tıpkı Rick Grimes gibi bir liderdi. Aralarındaki tek fark, Rick ailesi için acımasızca kararlar alabiliyor ve bundan asla gocunmayan bir karakterdi. Negan da aynı şekilde topluluğu için sert kararlar alıyordu. Böyle bir evrende iyilik aslında kime göre iyilik, kime göre kötülük? Bunu hiçbir zaman bilemezsin. Hangi açıdan baktığınla alakalı. Rick Grimes karakteri de tam olarak iyi bir karakter değil. Negan karakteri de tam olarak kötü bir karakter değil. İki karakterin ortak bir özelliği var kendi fikrimce. İkisi de aslında bu evrende o gri bölgede kalıyorlar. Yalnız Negan'ın Rick Grimes'lara gösterdiği zulüm aşikar. Sezon yedi Alexandria, Hilltop ve Krallık gibi toplulukları zorla haraç ödemeye mahkum ediyor Negan. İnsanları aynı şekilde korku, şiddet ve cezalandırma yoluyla yönetiyordu. Hatırlıyorsunuz ki Daryl karakterini sürekli sınırsız bir işkenceye tabi tutuyor. Rick'i sürekli küçük düşürdü. Onun liderliğini sorguladı. Özgüvenini kırdı. Negan yedinci sezonda düzen için şiddet anlayışını en sert haliyle temsil etmişti. Tam olarak bir diktatördü aslında. Ancak sekizinci sezon Negan için çöküş dönemiydi. Rick, Maggie, Ezekiel ve diğer topluluklar birleşerek Negan'a karşı bir savaş açtı. Çok uzun sürdü çatışmalar. Evet, Negan hem zaferler kazanıyor hem de çok büyük kayıplar yaşıyordu. Carl'ın ölümü hem Rick hem de Negan'ı derinden etkilemişti. Carl, Negan'ı aslında barış için davet etmişti. Sezon sonunda Rick Grimes Negan'ı öldürmek yerine onu yaşatıyor. Bu da Negan'ın dönüşümünün başlangıcı oluyor. Yani sizin kafanızdaki kötü Negan aslında bir yerden sonra iyi Negan'a dönüşüyor. Tabii ki kime göre, neye göre. Güçlü bir diktatör, yenilmiş ama hayatta bırakılmış bir tutsak olarak karşımıza çıkıyor. Negan yıllarca hücrede yaşıyor. Eskisi gibi korkulan bir lider olarak değil, güçsüz ve yalnız biri olarak aklımıza kazınıyor. Maggie, Glenn'in intikamını almak için hücreye girdiğinde Negan'ın paramparça olmuş halini görüyor. Artık Lucille'i yok. Eski ihtişamı, gösterişi hiç yok. Sadece bir pişmanlık ve bir boşluk var. Bu süreçte gücünü kaybeden bir adam sadece geçmişiyle yüzleşen bir mahkuma dönüşebilir. Negan fısıldayanların grubuna sızdı. Başta ona güvenilmese de aslında grubun içten çöküşünü sağladı. Alfa'yı öldürerek büyük bir tehditten kurtardı toplulukları. Carol'ın kurduğu işbirliği artık onun tamamen düşman olmadığını bizlere gösterdi. Tam olarak bu noktada Negan'ın içinde bir dönüşüm hissettik. Hala acımasız. Gerçekten acımasız. Ama artık kör bir zalim değil. Daha düşünebilen, yaptıklarını daha tartabilen bir adam. Gri alana doğru kayan, kahraman mı hain mi diye sorgulatan bir figüre dönüşüyor. Sonraki sezonlarda yarı affediliş ve insana yakınlaşma diyebiliriz. Artık daha insanlaşmış, daha evcilleşmiş bir Negan görüyoruz. Bunu bu arada hakaret olarak söylemiyorum. Ben Negan karakterini seven, izlerken keyif alan bir izleyiciydim. Maggie ile arası hiçbir zaman eskisi gibi olamaz. Çünkü Maggie'nin sevdiği insanı hayatından alıyor. Yani geçen sezonlarda şunu anlıyoruz. Gerçekten burnu havada bir diktatörün bazı yaşanmışlıklardan sonra kötülüklerinden ders almış, farklı bir yol seçmiş bir adama dönüşmesi. Tabii ki de bu dönüşmeler yaşanan hiçbir şeyi geriye getirmiyor. Bu yüzden bu karakteri hiçbir zaman tam olarak iyi bir karakter diyemeyiz. Çünkü bu karakterin kendi bir hikayesi de var. Birkaç ay önce bununla ilgili bir video yapmıştım. Şu anda kartlara bırakacağım. Eğer bu karakterle ilgili hikayesini merak ediyorsanız o videomu da izleyebilirsiniz. Kısaca Negan'ın dönüşümünün özeti. Başlangıçta karizmatik ama acımasız bir diktatörken Rick tarafından öldürülmeyip yaşatıldı. Ancak yıllarca hücrede yaşadı ve yıllarca yaptığı kötülükleri bir hücrede dört duvar arasında sorgulamak zorunda kaldı.